Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İsmim Umut Taşdelen. Altın Kangal Köpek Çiftliği'nin sahibiyim. Bugünkü tanıtımımız Altın Kangallar olacak. Altın Kangal Köpek Çiftliği'nin tanıtımını yapacağız. İyi seyirler dilerim. Evet, çiftliğimiz yaklaşık 17 yıldır hizmet vermektedir. Gerek kangal çoban köpeği, gerek Anadolu çoban köpeği, gerek akbaş çoban köpeği üretimi yapmaktayız. Bu ırkların üretimini sağlıyoruz. Kapsamlı bir çiftlik kurduğumuzu düşünüyoruz. Çiftliğimizde yaklaşık 200 tane damızlık yetişkin köpek vardır. Yavrularla beraber yaklaşık 300'e yaklaşıyor. Aynı zamanda sürülerde çalışan, arazilerde çalışan çoban köpeklerimiz var. Kışın onlar da geliyor. Arazideki köpeklerimiz görevini tamamladıktan sonra çiftliğimizde yerlerini alıyorlar. Sayı tabii kışın biraz daha çoğalıyor. Malum onlar da geldiği için. Çiftliğimiz dediğim gibi kapsamlı kurduk çiftliğimizi. Çiftliğimizin giriş yerinde doğumhanelerimiz var. Yavrulamadan önce köpeklerimiz doğumhaneye geçiyorlar. Yaklaşık doğuma 20 gün, bir ay öncesinden doğumhaneye geçiyorlar. Yazın tabii yavrulatmak biraz daha kolay oluyor. Çünkü hava şartları güzel olduğu için. Ama kışın hayvanları yavrulatmak için ısıtma imkanı sağlıyoruz. İşte UFO gibi, ısıtıcı lambalar gibi birçok şeyler sağlıyoruz. Aynı zamanda yavrularımızın aşıları vesaire bitene kadar doğumhaneden çıkmıyor. Altları yıkanabilir zemindir. Dezenfekte etmek için kolaylık olsun diye yıkanabilir vaziyettedir altları. Yavrularımız 45-50 gün olana kadar orada anneleriyle beraber ısıtıcı eşliğinde aşıları tamamlanana kadar devam ediyor orada. Altın Kangal Köpek Çiftliği halka açık bir yerdir. Herkes gelebilir buraya. Herkese kapımız açıktır. Tabi vatandaş buraya gelip yavruları canlı görüp de alabiliyor. Veya video vesaire resimle gönderiyoruz. Bakıp beğenip oradan da seçip alabiliyorlar. Herkesin gelme imkanı olmadığı için öyle şeylere de başvuruyoruz. Genelde sürüsü olan, fabrika sahibi olan, işte evinde villası olan veya çoluğuna çocuğuna hayvan sevgisini aşılamak isteyen insanlar. Bu tip insanlara yavrularımızı temin ediyoruz. Tabii hayvanları sevmeyen insanları sevmez. Çoluğuna çocuğuna insanların yavruları böyle küçükken alıp hayvan sevgisini aşılamalarını da tavsiye ediyoruz. Bekçilik amaçlı kullanıldığı oluyor. Genelde fabrikası olan, dediğim gibi arazi dışında evi olan vesaire, bu tip insanlara da bekçilik amaçlı çoban köpeklerimizden temin ediyoruz. Çocuklar şimdi bazı insanların evinde veya bahçesinde yavru besleme imkanı olmuyor. Çünkü hani bahçe olmadığı için besleyemiyor.
O yüzden de buraya geliyorlar. Burada işte küçük bir oyun alanı yaptık park şeklinde. Atımız var. Çocuklar için midilli atlarımız var, işte kuş süslerimiz vesaire var. Burada ailesiyle gelip zaman geçirebiliyor hafta sonları. Hani evet, her köpek kangal köpeği değildir. Her köpek Anadolu çoban köpeği de değildir. Her köpek akbaş çoban köpeği de değildir. Bu köpeklerin kendine has bir belirgin standartları vardır. Bu standartlar dışına çıkan köpekler melezi olabilir. Başka ırk olabilir. Burada da altın kangallar olarak böyle bir tesis kurduk. Bu köpeklerin en belirgin özellikleri ırklarını en iyi temsil eden özel seçilmiş damızlıkları üretip ırkın doğru tanıtımını ve doğru üretimini yapmaya çalışıyoruz. Bu üç ırkın özellikleri ayrıdır. Mesela kangal köpeği kendine has bir post yapısı vardır. Göz rengi vardır. Ne bileyim, böyle bir karakter özelliği zaten tartışılmaz. Hiçbir köpekte karakter özelliği kangal köpeğinin yoktur. Kangal köpeği biraz daha detayı bilinmesi gereken bir köpektir. Geçmişten gelen, tarihimizde en uzun yıllara dayanan Türk çoban köpeğidir kangal köpeği. Aynı zamanda Anadolu çoban köpeklerimiz vardır. Anadolu çoban köpeklerimiz de kangal köpeğine göre biraz daha kafa yapıları büyük, cüsseleri daha büyük. Hemen hemen yine aynı şekilde kangala benzerler ama çok detaya girdiğin zaman kangal köpeğiyle aralarında fark olduğu anlaşılabilir. Akbaş çoban köpeği zaten belirgindir. Rengi beyaz olur. Renk tonu akbaş çoban köpeklerimizde beyaz olur ama yine anatomi yapısı kangal köpeklerine benzer. Çoban köpeğine anatomi olarak pek benzemez ama kangala yakındır anatomisi. Birçok uluslararası yarışmalara katıldık. Gerek Türkiye çapındaki olan yarışmalara katıldık. Dünya şampiyonası olan yarışmalara katıldık. Bu yarışmalar her köpekle yarışmalara dahil olamıyorsun. Önceden kayıt vesaire ve köpeklerin mikroçipleri, kayıt belgeleri olması gerekiyor. Yani ben köpeğimi aldım, yarışmaya gidiyorum, olay olmuyor. Birçok Türkiye içindeki illerde, İzmir, Ankara, işte büyük şehirlerde yarışmalara katıldık. Oradaki hakemlerimiz köpeklerimizi değerlendiriyor. Yani sayı 100 köpek olabiliyor, 300 köpek olabiliyor. Bazen 500 köpeğe kadar çıkabiliyor sayı. Oradaki hakemlerimiz dediğim gibi bu köpekler üzerinde bilimsel olarak çalışan insanlardır. Köpeğin her türlü, her marifetini, karakter özelliğini, anatomi yapısını her şekilde bilen insanlardır. Bu hakemler değerlendirmeler alıyorlar köpeklerimizi. Orada dereceye birçok kez girmiş bulunuyoruz. Köpek Irkları ve Kinoloji Federasyonu'na bağlıyız aynı zamanda. KIF dediğimiz kısaltılmışı. Genelde o yarışmalara katılıyorum ben.
Güzel organizasyonlar oluyor. İnsanların birbirleriyle kaynaşmasına neden oluyor. Bu yarışmalarda köpek hakkında köpek bilgisi olmayan insanlara köpeği anlatıyorlar. Dediğim gibi yine ailesiyle, çoluğuyla çocuğuyla yarışmalarımızı izlemeye geliyorlar. Dediğim gibi herkes orada köpek besleme imkanı olmadığı için böyle çiftliğe gelme imkanı olan çiftliğe geliyor. Yarışmalara gelme imkanı olan yarışmalara geliyor. Güzel organizasyonlar yapıyoruz. Geçtiğimiz dönemlerde de mesela Sivas'ın Altınyayla ilçesinde güzel bir yarışma düzenledik. Yaklaşık 460-70 köpek geldi. Bu organizasyonlar devam etmeli bence. İnsanlar köpeğin nasıl olduğunu bilmeli. Tanıtımlarımızı güzel yapmalıyız. Evet, Altın Kangal Köpek Çiftliği olarak ruhsata tek tabi olarak olan çiftliktir burası. Tarım Bakanlığı'na bağlıyız aynı zamanda. Neticede Tarım Bakanlığı'na bağlı olduğumuz için, köpeklerimizin de seçkin ırk olduğu için İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne, Çelik Kuvvet'e yavru temin ettik. Aynı zamanda Siirt İl Jandarma Komutanlığı'ndaki üst bölgelere yavrularımızı temin ettik. Yine aynı zamanda Ağrı İl Emniyet Müdürlüğü'ne yavrularımızdan temin ettik. Tabii kangal köpekleri ayrı ayrı yerlerde kullanılıyor. Mesela İstanbul Emniyet Müdürlüğü Çelik Kuvvet'e verdi. Çelik Kuvvet yavrularımızı toplumsal olaylarda yetiştirdi. Tabii eğittiler, büyüttüler. Toplumsal olaylarda kullandılar. Toplumsal olaylarda caydırmak amaçlı cüsseleriyle zaten eğitimleri de güzel bir şekilde yapıldığı için uzaktan gelecek tehlikeye karşı caydırmak amaçlı kullandılar. Siirt İl Jandarma Komutanlığımız ise üst bölgelerde, dağlarda, arazilerde Mehmetçiğimize destek oldu. Onlara uzaktan gelecek tehlikeyi daha önceden bildirdi. Yani gözü kulağı oldu Mehmetçiğimizin. Yine Ağrı İl Emniyet Müdürlüğümüz de aynı şekilde alan korumada kullanıldı. Bekçilik amaçlı kullanıldı. Evet, kangal köpekleri hani beslenmesi diğer ırklara göre biraz daha zor. Neden zor? Geniş alan olması gerekmektedir. Cüsseli olduğu için biraz daha fazla yemek yeme olayı var. Tabii anatomisini yaptıktan sonra fazla yemez. Fizik oturduktan sonra fazla yemek yemez. Biz mesela köpeklerimize sakatat veriyoruz, mama veriyoruz. Buna benzer Güzel, proteinli, vitaminli yemeklerle bakıyoruz. Yaklaşık 1 tona yakın sakatat yiyorlar. Yani et yiyorlar. Günlük 1 ton et yiyorlar. Çünkü sayı fazla olduğu için bakılması o kadar kolay değil. Uzaktan görüldüğü gibi değil tabii ki. Aynı zamanda yavrularımıza özel mamalarla bakıyoruz. Hem anne sütü emiyor hem de özel mamalarla yavrularımızı geliştiriyoruz. Bakıyoruz yani, bakmakla yükümlüyüz kangal köpeklerimize. Bu tesis kurulduysa, bu kadar köpeğimiz varsa en iyi şekilde tedavilerini ve bakımlarını elimizden geldiğinden daha fazlasını yapmaya çalışıyoruz. Ya aslında hayvanlar doğasında olan şeyleri yapıyorlar. Mesela her gelen soruyor, diyor ki hani burada kedi var, bu köpeklerle bu kedi nasıl anlaşıyor? Yani kedi, yani kangal köpeği uyanık bir hayvansa kedi de aynı onun gibi uyanık bir hayvan. Sürekli yukarılarda gezer. Yani aşağıda temas kurmaz. Ama yavruyken birçoğu yavruyken kediyle beraber büyüdüğü için kediye artık bir şey demiyor. Aslında bunları vahşileştiren biz insanlarız yani. Birbirine biz insanlar vahşileştiriyoruz. Normalde beraber büyüdüğü zaman kesinlikle bir şey yapmıyor. Mesela bir kediyle bir civciv de büyüyebiliyor. Ya biz burada doğal bir ortam yarattık. Aslında baktığınız zaman mesela köpekler kediye düşman, kedi kuşlara düşman. Ama bizim burada düşmanlık yok yani. Her şey olması gerektiği gibi. Gelen insanlar güzelce burada işte kuş görmeli, kedi görmeli, köpek görmeli. Doğal bir hayat sağlamaya çalışıyoruz. Aynı zamanda doğal hayatı çok sevdiğim için de bayağı bir üstüne yoğunlaşıyorum. Güzel ortamlar yaratmaya çalışıyoruz burada. Kuş yuvalarımız var. Eski tarihi eser şeylerimiz var. At arabası, işte ne bileyim yayıktır. Buna benzer kuş yuvalarımızın yaba var. Birçok şey var burada. Bunlar da günümüzde kullanılmayan ama eski tarihte kullanılan şeylermiş. Bilek gücüyle, omuz zorluğuyla. Buraya gelen insanlara da onları da aynı zamanda tanıtıyorum. Yani diyorum ki eskiden bununla saman atarlarmış. İşte eskiden bu arabaymış, at arabası. Biner giderlermiş vesaire. Tabii köy hayatı, gelen insanlar çoğu köy hayatı yaşamadığı için biz gerek onları da eski kültürlerimizde onlara aktarıyoruz. Ve göstererek bunda işte yoğurt yapılırmış. Bu boducu su götürürlermiş tarlaya vesaire. Bunun gibi şeyleri burada gelen, şehirde yaşayan insanlara aktarmaya çalışıyoruz. İleriye yönelik projelerim var tabii ki. İleriye dönük daha kapsamlı, daha güzel, insanlara daha Yaşam alanı, gelip burada vakit geçirebileceği bazı şeyler yapmayı düşünüyoruz. Aynı zamanda çiftliğimizi bazı illere de yapmayı düşünüyoruz. Şu anda mesela Kayseri'de 500 kapasiteli dört dörtlük olması gerektiği gibi bir tesis hazırlıyoruz. Şu anda yapılma aşamasında. Burada da dediğim gibi daha ileriye yönelik hayvancılık, kangal köpeğin olmazsa olmazı kangal koyunu, beraber arazide, sürüde kangallarımız, koyunlarımız da olmasını istiyoruz. İleriye yönelik projelerimiz tabii ki var. İlerleyen zamanlarda inşallah yine çekimlerimizle, projelerimizde göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar soruyor, diyor ki biz diyor iki tane köpeği diyor yan yana tutamıyoruz. Sen diyor işte 100 tane, 200 tane köpeği bir arada tutuyorsun diyor. Biz yavruyken hepsini bir arada büyüttüğümüz için tekrar büyüdükten sonra hepsi bir arada alışıyorlar yani. Ve bir hayat mücadelesi var burada. Burada hayat mücadelesi nedir? İşte yemek, yaşam mücadelesi. Bu da bunların birbirine tutunmasını, kenetlenmesini sağlıyor. Biz bunlara yaşam alanlarını geniş tutup birbirleriyle mülakaşa ettirirsek bu hayvanlar tabii ki agresif olurlar. Birbirlerine saldırırlar. Şimdi biz de aslında tutamayız bunları. Birbirine agresif davrandırırsak, yemek yerken birbiriyle hırlaştırırsak, savaştırmaya çalışırsak bu hayvanlar otomatikmen birbirine kin gider. Kin gidince de doğal olarak anlaşamazlar. Ayrı ayrı yer yapmamız lazım. Şimdi 250-300 tane köpeğimiz var diyoruz. Bunları biz tek tek beslemeye çalışsak, böyle birbirlerine agresif davrandırmaya çalışsak, mesela burası 20 dönümlük bir arazi. Burası bunlara yetersiz gelir. Bu yüzden de safları sıklaştırıyoruz yani hayvanlara. Aynı zamanda da bir terbiye olayı vardır. Askeri kurallar gibi yani. Güzel kurallar uygularsanız arkadaşlar köpekleriniz birbirine saldırmaz. Siz de birbirine saldırması için bunlara yön verirseniz saldırır tabii ki hayvanlar. Evet arkadaşlar, Altın Kangal Köpek Çiftliği'nin tanıtımının sonuna geldik. Daha iyi videolar için abone olmayı unutmayın. Daha iyi videolar çekip sizlere buranın daha iyi tanıtımlarını yapacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.